Merhaba arkadaşlar, 3 Kafadar hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben de Erol.
Ve arkadaşlar bugün sizlerle Mitos:is çekiyoruz. Bu oyun Agario'nun çakması gibi ama bence daha zevkli, değişik şeyler, böyle kendinizi geliştiriyorsunuz. Bakın ben level 5'im mesela. Böyle kafanıza göre skin seçebiliyorsunuz. Ben YouTube skin'i almıştım bir tane ama niye görünmüyor bilmiyorum. Seçmiştim de. Team please. Erol birinci kim kanka? Superman 66 değil mi?
Aynen.
Tamam. Aa bak merhaba. Bak Erol bu arkadaşlar.
Bakayım.
Maskeli cici. Erol besle beni. Şaka yaptım. Pil. Aha.
Aha. Kaç kaç kaç.
Ha ha dalga geçiyor adam.
Zırh.
Direkt öldüğün zaman direkt tekrardan play'e bas.
Beslesene beni.
Ha beslerim ha. Sen beni besle. Al lan al al.
Eyvallah.
Ve bu bence daha güzel.
Adam 40 level ya. Ne kadar nasıl sen
O Predator. Değil mi? Nasıl işsiz? 41 de var. Şu The Jedi.
kaç kaç zırh zırh zırh. Ahmet.
<laughs> Gözümün önünde öldün kanka.
Tüh be.
Direkt başla.
2 level oldum.
Oradan. Helal olsun. Aha Jedi benim de peşimde. Jedi bırak peşimi.
Sen sol alta gel. Çaktırmadım.
Sol alttayım ve adamlar beni sıkıştırdı, Predator falan. Hop ben şuradan kaçar.
Adam 59 level.
Evet. Çok pis gaza geldim. Aha. Hayır. Romanya.
Gel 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 gel.
Romanya benimsin. Aa yedim lan Romanya'yı.
Oğlum Angel geliyor. En iyisi kaç.
Kaçmak yok. Aha kaç. Kaç. <laughs> Kaç. Hadi birleş yavrum. Team please. Team. Hadi kardeşim team olalım.
Gel.
Hadi.
Gel.
Kanka sen neredesin? Aha büyüdüm tamam.
Ya
Player.
bu oyun çok biraz dandik gibi oldu.
Ya biraz daha değişik olmuş. Hani dandik değil de bak mesela F'ye basınca bir özellik geliyor.
Yetenekler falan.
Bir şey oldu mesela. Hani özellikler falan var. Bu biraz daha değiştirmişler oyunu.
Bence kötü oldu.
Aha Jedi. Jedi'den intikam alak mı kanka? Jedi şu an küçücük.
Al.
Jedi. Hadi Jedi'yi yemeye çalışıyorum. Hoppa. Hop Jedi'yi de yedim kanka. Bak 7. sıradayım şu an.
Kimsin oğlum sen?
Lan sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin diyordu.
Haha. Gel lan buraya, seni de yiyeyim.
Aşağıdakini ye. Beni yiyeceğim.
Gel seni de yiyeyim. Bir şaka yaptım tamam. Şuradan birleşirsem güzel olur da.
Yemeğe zaten yemeği yemez.
Gel lan buraya.
Şaka yaptım abi.
<laughs> Ya bir birleşmeyi deniyorum. Ha. Hadi hadi hadi. Ha. Adam olun lan.
Kaç kaç kaç, o bizi alır kaç.
Christian. Yok lan, ben ondan büyüğüm şu an.
Ye o zaman.
Ama kaçtı. Şimdi o benden büyük. Evet. Sen niye beni takip ediyorsun oğlum?
Şunu al ya peşinden.
Gel lan buraya PlayStation. Oo kardeşim benim ya. Abim. Angel'ım hayır. Hayır. Ne oldu lan artist?
Oo.
Ha ne oldu?
Az daha gidiyordu ama.
Gel ben şu PlayStation'ı yemeyi deneyeceğim. Hoppa.
Bu F'ye basınca ne oluyor?
Özellikler var işte kanka.
Oba.
Oba bir tane daha yedim.
Oba. Oba.
Gel player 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 kaçma. Neyse kaç. Jedi. Jedi ne oldu lan? Az önce yedim seni. Ha? Artist bize şekil şukul yapıyordun. Şekil şukul yapıyordu.
Bayağı büyümüştüm, küçüldüm ya.
<laughs> Oo.
Küçülttüler. Şu artı 50'yi al.
Hadi birleş.
Şu artı 50'yi al.
Hani? Hah, büyüdüm.
Bak burada. Burada burada bak.
<clears throat> Bu F'ye basınca ne oluyor hala anlamış değilim. Hah.
Bunu ben de anlamadım.
Oba. Kanka çekil. Bir özellik veriyor da. Canım. Gel bakayım ya. Ha.
Galiba yanındakileri küçültüyor.
Devam ediyoruz. <laughs> Eyvallah kanka.
Ah. Bu niye benim peşimde?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, adam dikene saklandı ya. Adamdaki helal olsun sana. Gel lan yiyeceğim seni. Çok zekisin sen. Sen çok zekisin.
Hadi gel.
Yedim seni. <clears throat>
Gel.
Evet. Güzel büyüdüm ya. Tamam. Hayır. Hayır. Christian. Evet. Hristiyan mı diyeyim her neyse. Şşt biraderler. Gelin bakayım siz buraya. Gel. Gel bakayım, gel gel. Artistik yapıyordun, gelsene sen. Gel gel. Vazgeçtim abicim. Canım benim.
Oha.
Canım benim. Kanka. Help kanka, help. Kanka help. Help. Tamam tamam. Üçüncüyüm oğlum. Süpermen ne kadar büyükmüş ya.
Çünkü o süper mi?
Adamı kimse geçemedi.
Şunu al.
Tamam gelsin alırım.
Gelsen oğlum.
Sen de bir ilk ona gireydin iyiydi kanka.
Gel. Gelsen oğlum. Yemedi mi?
Oğlum buradayım ya. Ha sen ona mı diyorsun? Ha gel bakayım sen. Şşt, gel.
Gel.
Gel lan, onu ben koruyorum gel. Gel lan <laughs> şerefsiz. Kanka kaç.
Abi. <laughs> Lan.
Çekil çekil aradan çekil. Hadi birleş. Şu an iki kafa bende, bir kafada sende, üç kafadar olduk kanka tamam.
Şunu al.
<laughs>
Aynen.
Frail. Frail. Beyler gelin. Beyler uğraştırmayın beni. Erol çekil Erol.
Aa.
Tamam ben şurada birleşeyim. Adamlar taktik yapmış ya.
Gel buraya. Sen bendesin ya.
Şu F'yi bir daha kullanayım. Pişt, sen.
Ahmet arkana bak.
Roland. Ben oğlum büyüdükçe yavaş gidiyorum ya.
Adam benimle dalga geçiyor.
Selamun aleyküm. Hayır. Oh aldım herkesi de. Çok zor kurtuldum. Şey vardı, bir tane ayı vardı. Süpermen büyük ihtimal. Tam adını göremedim.
Neredesin sen ya?
Ben sağ köşedeyim kanka.
Geliyorum geldim. Aa para.
<laughs> Money. Octavia sen hayırdır kanka? Sen hayırdır? Bir saniye dur dur. Sen şu an beni yiyebilirsin ama dur. Hani <laughs>
Pet falan alabiliyor.
abi şu an çok kötü bir durumdayım. Aa Octavia beni yiyecek. Octavia! Yarımı yedi ya. Yarımdan fazla mı yedi şerefsiz. Adam birinci oldu. Neyse ümidimizi kaybetmeyelim. Ümidimizi kaybetmeyelim. Aa ulan Octavia. Bitirdim ben Octavia. 10.
Ben sağa doğru geliyorum.
sıralama düştü.
Evet. Predatör. Beyler, beyler kendinizi verin bana.
Oha oha oha.
Oo Predatör canım benim. Canım abicim. Uzak dur benden. Octavio'ya bakar mısın ya? Octavio.
Oha.
Adam direkt birinci oldu ya. Lan şu küçükler dikene saldırıyor ya.
Oyunda oyuncu risk alarak oyun.
Oyunun kuralı bu. Balık gibi lan.
Aynen.
Büyük olan küçüğü. Help. Help.
Money money money.
Help.
Ya.
Şuradan da geçersem tamam. Ay. Sen kimsin? Team please. Adamsın reis. Aa, aa.
Ne oldu?
Yenildim. Evet.
Ben
Neyse bir el daha başlıyorum.
skorum 140 şu anda.
Tamam. Tam bir daha başlıyorum.
150.
Normalde burada bitirmem lazım ama kısa olmasın diye bitirmiyorum.
Hadi be.
Oturmaya mı geldik? Hadi. Aa değil mi ya?
Şaka mı? 4.
8 level oldum lan bir oyunda. 5 leveldim ya az önce.
Ben de 4 böyle.
Az önce 5'tim ya, 8 oldum.
Ben de 4 o.
Abi Team please dedi, şerefsiz öldürdü. Neyse. Neyse ben de onu kovalıyordum. Adam intikam aldı bir nevi. Aa Bay Virüs. Ne kadar güzel. Team. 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 Neyse. Erol sen neredesin kanka?
Ben neredeyim? Alamadım alamadım lanet olsun.
Team please sen kimsin lan?
Ben
Şerefsiz.
sol alta doğru gel.
Gel lan buraya.
Sağ alt dolu.
Bir saniye dur, şu Team Please şerefsiz beni öldürüp duruyordu. Çapis. Çapis'e öldü adam. Yani yarısı oraya gitti yani. Aa, hala. Hala 22. Hala dokunma. Evet. O ne biçim isim oğlum?
Aa evet.
Aha. Abim.
Feed team feed. Feed me more. Yavrum gel. Seni yedim. O Romanya. Şerefsiz Romanya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, buradaki bugünkü bölümü burada bitiriyorum. Erol, bitirişi sen yap kanka.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyleydi.
Hadi.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.